Öğle namazına hazırlanıyorduk. Bir baktım gürültüler, işte sloganlar, sesler falan tamam mı? Polis gaz sıktıkça, ama bizim yediğimiz gazın haddi hesabı yok. Hamile kadınlar var. Kronik rahatsızlığı olan insanlar var. Yaşlılar var sıkışmış. Belki de gezi amaçlı gelmemiştir. İşi vardı düşmüştü oraya sıkışmış. Aradım Vali Bey, dedim ki, Vali Bey cebinden aradım.
Hüseyin Avni Mutlu.
Evet. Efendim dedim ki caminin önlemini alın. Cami içinde bir sürü yaşlı, bir sürü kadınlar var. İkindi namazdan sonra olay tamamen koptu. Ve benim aldığım cevap neydi biliyor musun İsmail Bey? Ee, hocam başınızın çaresine bak, ben oraya polis sokamam.
Vali Bey mi dedi?
Evet. Bir gürültü koptu. Arkasında bir baktık. Ee, on on beş kişi, yirmi kişi belki, tamam mı? Beyaz önlüklü e, genç kızlar, delikanlılar, ellerinde yaralılar, tamam mı? Kapıya dayandılar. Ne yapıyorsunuz, ne yapacaksınız dedim, tamam mı? Hocam dedi başka alanımız kalmadı yani biz dışarıda bu tedavi yapamayız. Göz gözü görmüyor dedi. Bu insanlar yaralı, ölecek bunlar. Kafatası yırtılmış. O çelik şey tellerle dikiyor. Uyuşturmadan. Bağırta bağırta. Ben bir insanın gözünün bu kadar büyüyeceğini orada gördüm böyle. Araba farı gibi sarkmıştı aşağıya. Biz gece üçe kadar ilk yardım yaptık. Demek takip edilmişiz biz yani yatsı namazdan sonra, bilmiyorum yani. Herhalde öyle denk gelmez yani altı kişi, beş altı kişi tarafından. Elinde silahla falan.
Nerede oldu? Bu olay hangi tarihte oluyor?
Lojmanla, Dolmabahçe'de, lojmanla, evet lojmanla, ha, o zaman daha lojmanı boşaltmamışım.
Dolmabahçe'de görevlisiniz. Kaç kişi?
Vardı beş altı, dört beş kişi, beş altı kişi.
Ellerinde silah mı vardı?
Çekti, dedim ki sık. Madem çektin sık o zaman, tamam mı? Tabii kamera şeyler var. Oradan şey yapamadı herhalde, cesaret alamadı. İşte o karambolda silahın kabzasıyla buradan yırttı aldı götürdü.
Alnınızdaki çizik o çizik.
Bu o değil de şu, şu, şuradan böyle. Neyse.
Sal, fiziksel olarak saldırdılar mı dövmek?
Tabii ya biz boğuştuk, bayağı boğuştuk biz onu.
Siz tek başınızaydınız.
O, tabii o olaydan, boğuşmadan sonra silah çekildi.
Size böbrek vereni bile mobbing yaptılar.
Tabii, tabii, evet.
O isminizi söyleyebilir miyiz?
Tabii Mahmut Ceylan.
Mahmut Ceylan. Nerede görev yapıyor Mahmut Ceylan?
Abi camisinin ismini vermeyelim.
Tamam. Mahmut Ceylan bir müezzin ve sizin hemşeriniz de aynı zamanda. Size böbreğini verdi.
Verdiği için o çocuk sıkıntı yaşıyor. Mobbing yapılıyor o çocuğa.